Değerli arkadaşlar, herkese selamlar Fiesta servisimizden. Ee, şimdi bu ara- aracımız C-Max benzinli e, ve ecoboost motordur. Ve bu aracımızdaki sıkıntı şudur. E, araç bize dışarıdan geldi, yani başka bir e, servisten geldi. E, bu aracı motor yapmışlar. Lakin e, motor yapıldıktan sonra e, trigelini ya da sentesini düzgün bir şekilde yapamam, yapamamışlar. Bunu da e, tabii arkadaşlar kendileri bilmiyor çünkü bunu bir X başka bir marka ustası toplamış. E, ve şimdi bize geldi, dediler ki Barış Usta bu araç çalışmıyor. E, neyse biz dedik bunun önce sentesini bir kontrol edelim. E, sentesinin ne durumda olduğunu bir görelim. Ona göre ben dedim size cevap veririm. Arkadaşlar şimdi bakın beraber yapalım. Aracın şu an alt önü e, alt alttaki sente tamamlandı. Şimdi üstteki senteye arka tarafı alamıyoruz. Çünkü niye? Üst taraf kaçık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burası egzoz bölgesi, burası emme bölgesi. Egzoz bu sente aparatımızdır. Buna özel bir aparattır. Şimdi bunu taktığımız zaman alt tarafı senteye aldığında bunu taktığınız zaman ee, şöyle bir saniye ışığımı da koyayım şöyle. Bunu taktığımız zaman emme tarafındaki de geçmesi lazım. Bakın bu burada geçmiyor. Ortalama üç dört diş kaçık sente.